Nerede kaldı bunlar ya? Ne? Serpil, televizyoncular geldi mi?
Gelmediler hayatım. Gelince Şükrü haber verir. Elli kere tembih ettin artık.
İyi.
Kemal Bey!
He.
Kemal Bey! Televizyoncular geldi efendim.
Ey, bana bak, şş, neredeler? Ön kapıda mı, arka kapıda mı?
Havuzdalar efendim.
Ne diyorsun?
Havuzdalar efendim.
Ya Şükrü, ben sana adamları eve al dedim ya. Niye havuzun oraya alıyorsun?
Ben değil, Nurhan Bey aldı efendim. Şöyle gerçekleşti olay. Tam televizyoncular geldi efendim. Ben eve doğru almaya başlarken Nurhan Bey belirdi efendim.
Allah Allah. Şu Şükrü Efendi'nin yaptığına bak, hortumu ortalık yere bırakmış. Takılıp düşsen kabahatli ben olurum. Nurhan yine havuza düştü olur ya. Nerede bunun ucu? Gideyim bari toplayayım oradan ya.
Buyurun efendim. Buyurun, şöyle buyurun. Kemal Bey villada sizi bekliyor.
Teşekkür ederiz.
Aman! Aha. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Aa, hepsi havuza düştü. Kesin bunlar Nurhan Bey'le akrabalıklar var vallahi.
Bu arkadaşlar havuza nasıl düştü?
Hortumu sen çektin değil mi?
Ortalık yerde duruyordu hortum. Ben de çekeyim. Anam ne yaptım ben?
Kemal Bey'in karizmayı suya düşürdün.
Suya mı düşürdüm?
He, su inek içti, inek daha kaçtı. Kemal Bey'in karizma da yandı, bitti, kül oldu.
Yok artık.
Var artık. Sen bu villaya girdiğinden beri var artık.
Bu ne ya abi? Kamera gitti ya.
Lanet olsun.
Ya lanet olsun ya.
Oğlum, Ne yapacağız şimdi biz?
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz ya?
Arkadaşlar özür dilerim. İsteyerek olmadı.
Hocam ne oldu ya?
İşe bak ya.
Of.
Tamam, tamam.
Lanet olsun. Bu ne ya? Böyle iş mi olur?
İşte efendim böyleyken böyle oldu. Şimdi televizyoncuları güneşe bıraktım kurusunlar. Hemen içeri alacağım. Nemli memli idare edeceğiz işte.
Görüyor musun Serpil? Görüyor musun bu uşağın yaptığını? Adamları daha eve almadan o herifleri o havuza düşürdü.
Kemal'im.
Bana Kemal'im falan deme. Nerede şimdi o uşak?
Saklanacak delik arıyordur efendim.
Öyle mi? Saklanacak yer araya he? E ben ona... Evet.
Kemal'im. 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 Kemal'im.
Kemal'im.
He. Ne oldu dalmışım Serpil?
Ay ne düşünüyorsun? İki saattir bağırıyorum Kemal'im Kemal'im diye.
Ya ne düşüneceğim Serpil? Yarın bu Nurhan benim başıma çok işler açacak, onu düşünüyorum.
Ay hayatım bak negatif düşünüyorsun. Çağırıyorsun, başına kötü şeyler geliyor, yapma.
Sen Nurhan'la ailesini buraya çağırmasaydın ben negatif düşünmeyecektim. Nurhan deyince aklıma hep negatif şeyler geliyor.
Halbuki ne kadar pozitif bir çocuk.
Eğrisi doğrusuna denk geliyor diye öyle değilsin. Eğilmese doğrultmasına gerek yok zaten. Uşağın sonucu hep doğru ama gidiş yolu hep yanlış.
Hayatım merak etme, bir şey olmayacak.
Bir şey olursa zaten gözüme görünmesin o uşak.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.